Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, şey yapacağız. Bugün Evil Doll oynayacağız. Yorumları yazıyordunuz hep. E, abi Evil Doll oyna, Evil Doll çek diye yazıyordunuz. Ama çok fazla kişi yazmadı. Sadece bir kişi yazdı. Ama olsun, ben yine de oynayacağım çünkü oyun güzel. Şimdi burada diyor ki kaç yaşındasın? Arkadaşlar biliyorsunuz ben sekiz yaşındayım. sekiz. Ve şimdi start diyerek başlayalım. Ne? Ne? Eh, arkadaşlar şimdi başlayalım. Skin standart ve oyna. Evet arkadaşlar oynuyoruz şimdi. Oğlum saçım niye kaşınıyor benim? Saçım kaşınıyor. Banyo banyo yapmıştım da. Daha bir. Ya başla. Oh my god bro. Ve odada başlıyoruz. Ya hadi başla ya. Ya. Ve burada şöyle eğilme falan var. Aç. Oğlum oyun çok... Abi oyunun oyun kalitesi yani. Ne var burada? Lever. Lever ne lan? Ne demek lever? Saklama var. Oğlum ne? Reklam niye çıkıyor biliyor musun? Sırf ben bu dünyada her şey bana yapılan bir oyun. Bu dünya benim beynimi biliyor. Beynimi okuyor ve böyle reklam çıkartıyor. Ben sırf sinirlenim diye. İlla sinir krizi geçirdi diyor oyun. Oyun oynarken bile reklam çıkarıyor. Zaten oyun yaparak para kazanıyorsunuz. Alt tarafı birkaç tane reklam çıkartın. Hep reklam mı olacak? Biz burada oyun videosu çekiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Mantıklı mıyım? Yalnız bu yaratık nerede? Bir tane yaratık var. Küçük. Ama nerede şu an? Şu an gözükmüyor.
Bakın arkadaşlar, burada resmi bile var. Aa, üst kat var la. Arada arkadaşlar ben Evil Doll hiç oynamadım. Yani ondan sonra oyunu nasıl bu kadar biliyorsun demeyin. Aa, kilitli. Aşçı inek. Burada ne var lan? Şapkan falan değil. Ne var burada? Oğlum her yer kilitli zaten ya. Şuraları açak. Aç. Aç. Daha dur şurada. Aç, bir şey yok. Son. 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 Bak. Direkt son. Yani bu reklamlar beni kalp krizi getirecek. Ama her yer kilitli ya. Her yer kilitli oğlum. Şuraya ses yapak gelsin. Koş. Açılmıyor mu la pro? Aa doğru, o elimdeki şeyle mi açılacak? Aynen. Yo, bununla açılmıyor. Zaten hep böyle uçan sineği bile böyle. Oğlum yok ki hiçbir şey. Oh, nereye geldim lan? Aa, burada parçacıklar var. Parçacık. Oğlum oyun nasıl bitiyor lan? Ya oğlum her yer kapalı ya. Kilitli. Aç. Oh! Bu ne lan? Yukarı. Abi nerelere geliyoruz? Diyor ki I need this, I need to. Oğlum ne diyorsun? Bir şey İngilizcem de yok ki. Ancak şunları biliyorum arkadaşlar. Mesela key anahtar demek. Mesela buton düğme, düğme demek. Buton düğme. Onları biliyorum da. Çok. Aç. Aç. Apçı buldum. Fuse. Ne la bu? Bir şeyler buluyoruz. Oğlum, oğlum hep aynı yerden dolanıyorum geçiyorum he. Olmaz böyle.
Bak reklamınız. Zaten bu reklamlar benim karşıma böyle tırrrr diye çıkıyor. Reklamlar. Reklamlarını. Reklamlar. Rek Bu video. Başlarım böyle işe ya. Heh, ne oldu anasını? Oğlum ne yapacağım? Çok karışık oyun. Harbi bak. Bir şey olsa zaten. Oğlum çok karışık. Oyun eskiden daha iyiydi bu arada. Aç şurayı ya. Doğru söylüyor bence. Oğlum ne? Abi hep ana dışarısı. Başlar mısın? Ağzına vurduğum geri zekalısı. Aç lan şuraları. <clears throat> Anne var burada. Sinir krizi geçirmeme az kaldı. Sinir krizi geçirmeme az kaldı. Sinir krizi geçirmeme çok az kaldı.
Bu yüzden istemiyorum seni. Bu yüzden. Bu yüzden istemiyorum seni.
Oy. Zaten kalp sinir krizi geçirmeme az kaldı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bak oyun zaten çok kötü. Bu oyunu bildireceğim. Oyunda ne yapacağız diyeceğim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.